Selam millet, yeni bir Fallout dört bölümüne hoş geldiniz. Hemen kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son bölümde hatırlıyorsanız zırhı almıştık. Ve burada yeni yurt ar- arayan bir grup vardı. Onlara yardım edecektik. Alo, ben geldim.
Sturgis.
Jederzeit neuer.
Verdammt nochmal, ja.
Oo, ne bulduk? Herhalde bombalarla alakası olduğu için patlama gücümüz herhalde artacak. Nerede bizim bizim adam nerede ya? Kapıyı aç ama ulan aşağı düşüyor burası. Zarar marar falan görürüz. He, bunları burada öldürmüştük, tamam. Hatırladım, hatırladım. Hatırladım, hatırladım. Ama bak bunu görmemişiz. Bak görüyor musun? Bunu görmemişiz burada. Bu, böyle oyunlarda genellikle umulmadan, umulmadığı, e, insanın ummadığı yerlerde bir şeyler saklı oluyor. E, buranın devamı. Şuradan mı çıkıyoruz? Ama hoplayamıyoruz daha bu zırhla. Hoplayamıyoruz da. Nereden? Şuradan geçmiştik değil mi? Şimdi şurada maketler geliyordu. Tamam.
Ona bu zırhı giydi mi şey de değişik oluyor. Görünüm de değişik oluyor. Ee, level up, level up, level up. Şimdi bunları, bunları birkaç puan daha verebiliyoruz. İstiyorsak eğer. Aşağıdaki gördüğünüz, e, şeyde yıldızlarda şu, e, birkaç bölüm evvel bunu almıştık. Bir tane yıldızını açtık. Yani buna birkaç kere daha verebiliriz. Yalnız level iki için, yani ikinci yıldız için aşağıda diyor level dokuz diyor. Level dokuzdan sonra ikinci puana verebiliriz. Şimdi buraya bakalım ne bu? Birincilik. Yakın mesafe hasarları yüzde yirmi fazla. Yok. Gerek yok. Yakın mesafe düşünmediğim için bu. Tüfek. yüzde yirmi hasar. Bak bunu alabiliriz. Bu. Yiyeceklerden, içeceklerden daha az radyasyon alabiliyoruz. Bu da bayanlara hasar veriyorduk. Onu sa-, sanırım bunu birkaç bölüm evvel bakmıştık. Şimdi hatırladım. Bayanlar ne kadar düşman bayanlar olacağını bilmediğim için ah, Stimpaks yüzde elli daha fazla, e, health veriyor. Sağlık iade ediyor ve de Radaway daha fazla radyasyon gideriyor. Otomatik silahlar yüzde yirmi daha fazla hasar. Kutularda daha çok mermi bulabiliyorsun. Yani burada da puan verme imkanımız var bak. Neyi alalım? Neyi alalım? Otomatik olmayan tüfekler, bu da otomatik tüfekler. Tabanca düşünüyorum ben ya. Tabanca mı alayım? Bilmiyorum ki tabanca mı tüfek mi? Daha henüz pek karar veremedim arkadaş ya. İnan ki karar veremedim. İnan ki karar veremedim.
Bunu level dokuz lazım. Ee, karizma. Alışverişte işte daha e, yüksek paraya satabiliriz. Daha düşük paraya satın alabiliriz. Bir de insanlarda e, özel diyaloglar çıkıyor. Şuna verdim be. Bak yıldız şey olmuyor daha, gözükmüyor daha. Puanımızı verdik çünkü. Tamam. Devam edelim. Fazla uğraşma. Devam gidelim. Uğraşmayalım fazla. Buraya girmem lazım.
Die bekomme ich so nicht auf.
Yani burayı açamam, açamıyorum diyor. Buradan da alamıyoruz. Bak mermi silahı falan var burada. Şey kutusu. Mermi silahı diyorum. Ama doğru, mermi silahı, mermisiz silah da var. Mermisiz silah, bıçak, topuz. Değil mi? O neydi lan? Ana, ananı, ananı, ananı. Ulan bir türlü iş. Aha takıldım, takıldım. Kızardı, kızardı.
Kızardı silah, kızardı. Nasıl oğlum? Koskoca canavara karşı nasıl direndi öyle ya? Kol gitti. Kol gitti. <laughs> Aslan Karabaş. Aslan Karabaş. Ver, her şeyi alıyorum. Her şeyi alıyorum. Karabaş gel oğlum gel. Ha, yine geri gidiyoruz, tamam. Ama alacağımızı aldık herhalde. Şuraya bakalım. Ventilatör. Vantilatör. Vantilatör. Evet biliyorum, burada da birkaç kişi öldür öldürmüştüm. Biliyorum canım. Unutmadık. O kadar da cahil değiliz ama. Ha, buradan devam gitmiyor. Hops. Aşağı düştük. İyi şey yaptık ya. iki yüz üç mermi hatta geri kaldı. Ama bunlar fenaydı be. Ula bir türlü ölmek bilmedi ha. Ula bir türlü ölmek bilmedi. Vay kalleş vay. Ölüm pençe. Tercümesi ölüm pençe. Ama bu şey değil miydi bu? Konuşan, bizimle konuşan adam değil miydi bu zenci? Lan oğlum beni niye beklemedin? Hem zırh var olduğunu biliyor, hem de tek başına Raider'lara karşı.
Bunlar ne? Taş mı? Taş.
Pulaski, Atombunker für kleines Geld.
Bu ne?
Hungrig? Probieren Sie eine Hirtenbratwurst, wenn alles vorbei ist.
Ha, kendimizi burada koruyabiliyoruz. İyi, güzel. Kapalı buralar, kapalı.
Neuanfang gefällig? Wie wär's mit einem Anzug von Sagen Sie Pulaski.
Tamam, artık geri dönelim. Geçtik mi ya? Geçtik geçtik. Ya arkadaş sen de bir şey demiyorsun ha. Bakıyorsun öyle abi, binayı geçtin de demiyorsun.
Immer mit der Ruhe, Mama. Alles okay?
Alles.
Ha, o zenci değilmiş o.
Mach keinen Aufstand.
Hello. Preston Garvey. Garvey.
Das war wirklich erstaunlich. Ich bin froh, dass du auf unserer Seite bist.
Ee, you're alright.
Werdet ihr jetzt klarkommen?
Ja, für eine Weile. Zumindest können wir jetzt einen Ort suchen, der... Also, als wir uns trafen, hast du etwas über die Minutemen gefragt. Eine Sache solltest du über uns wissen. Wir helfen unseren Freunden.
Bizim hakkımız, hakkımızda bilmen gereken e, şeyler var diyor.
Hier, für alles, was du getan hast. Danke.
Biz diyor arkadaşlarımıza yardım ederiz diyor. E, şey verdi, şarj verdi elli tane, yüz tane de kapak verdi. E, alıyorum. Para için yardım etmedim. E, sorun değil. Şimdilik ne yapacaksınız? Para için yapmadım. Biraz iyi karakter olalım, değil mi?
Du wirkst geschockt.
Ich habe es nicht für das Geld getan.
Hey, tut mir leid. Ich bin es gewohnt, dass jeder nur an sich denkt. Du erinnerst mich an meine Freunde, die anderen Minutemen, die ihr Leben für etwas gelassen haben, das größer ist als sie selbst. Du solltest mit nach Sanctuary kommen. Wir könnten deine Hilfe brauchen.
Sanctuary'ya gelirsen yardımına ihtiyacımız olur diyor. Ee, ne yapmak için? Belki, evet, hayır. Ne yapmak için?
Was würde ich denn tun müssen?
Du musst stark bleiben, wie zuvor.
Güçlü kalman lazım. Biraz evvelki gibi.
Denn dein Schicksal umfasst noch mehr.
Hatta daha çok.
Ich habe es gesehen und ich kenne deinen Schmerz.
Senin acını kesiyorum diyor. Senin e, senin acını biliyorum diyor. Senin kaderini e, de tanıyorum diyor. E, kader, devam konuş. Bana yardım et, sen yalan söylüyorsun.
Kader?
Mein Schicksal? Was meinst du damit?
Du bist ein Mann ohne Zeit, ohne Hoffnung. Aber nicht alles ist verloren. Ich kann die Energie deines Sohnes spüren.
Sen diyor zamansız bir adamsın diyor.
Er lebt.
Kaybedecek bir şey olmayan bir adamsın diyor. Senin oğlunun enerjisini hissediyorum diyor. iki üç sene geçti, bizim oğlumuz niye daha ayak, hayatta? Sean nerede?
Wo ist mein Sohn? Wo ist Sean?
Ich wünschte, ich wüsste es, Kind. Wirklich. Aber ich kann ihn nicht sehen.
Bilmiyorum diyor. Onu göremiyorum diyor.
Ich kann nur seine Lebenskraft spüren, seine Energie.
Sadece diyor hayat enerjisini duy- e, hissedebiliyorum diyor.
Er ist da draußen. Und ich brauche nicht mal das dritte Auge, um dir zu sagen, wo du suchen sollst. Das große grüne Juwel des Commonwealth. Diamond City.
Diamond City'ye gitmen lazım diyor.
Die größte Siedlung in der Gegend.
Orada cevaplar bulabilirsin diyor. Jewel of Commonwealth. Ee, sen işe yaramazsın. Bana daha çok lazım. Yani bilgi. Ee, söylediğin pek aydınlatıcı değil. Diamond City mi?
Deine Reaktions...
Was ist in Diamond City? Ist Sean dort?
Also Kind, ich bin müde. Wenn du mir später ein paar Chems bringst, wird das dritte Auge vielleicht klarer sehen.
Nein, Mama Murphy, wir haben doch darüber gesprochen. Dieser Mist bringt dich noch um.
Sei still, Irgendwann sterben wir alle.
Bana birkaç krem getirirsen diyor. Ama bizim olmamız lazım.
Wir brauchen das
Bize krem vardı değil mi? Inventory. Ee, inventory. Tamam işte. Al. Bak bir tane var krem.
dritte Auge.
Ma'am.
Also Leute, dank unserer neuen Bekanntschaft hier ist es sicher, rauszugehen.
Auf geht's. Du musst in Richtung Diamond City.
Wir machen uns auf zu dem Ort, von dem Mama Murphy erzählt hat.
Tam daha şey yapmıyor, cevap vermiyor. Sen diyor Diamond City'ye doğru gitmen lazım diyor.
Sanctuary. Es ist nicht weit.
Sie hat davon erzählt? Du meinst, sie hatte eine ihrer Visionen, als sie total zugedröhnt war. Und jetzt sollen wir uns wieder auf so ein sinnloses Unterfangen einlassen, weil Mama Murphy es gesehen hat?
Bu adamın üzerinde hala işaret var. Demek konuşmamız bitmedi.
Hey.
Wartet, wartet, entspannt euch alle mal.
Schlimmer als das hier kann es wohl kaum. Keine Sorge. Ich bringe diese Leute nach Sanctuary.
Wir stecken da alle gemeinsam drin, oder? Also, Mars, hast du eine bessere Idee, was wir jetzt tun sollen?
Klingt, als solltest du dich besser auf den Weg nach Diamond City machen.
Irgendjemand?
Wir müssen weiter.
Also, Sanctuary.
E?
Hoffentlich finden wir dort unsere Zuflucht.
Wir müssen weiter.
Alo.
Los, June, wir müssen gehen.
Wir müssen weiter.
Okay.
Alo. Seni mi takip ediyorum? Alt tarafı iki yüz tanecik mermimiz kaldı. Bak şuraya da gele- gelebilirdik ha.
Wir sind direkt hinter dir, Boss.
Şu yağlar bence çok lazım olacak ha. Bence. Bence. Bunlar ne bir şey değilmiş. Ulan orada ha, şeyim e, şarjım hemen hemen bitti. O zaman benzin istasyonuna koşalım. Orada şarjımızı bir şekilde doldurmamız lazım. Evet dostum, nasıl gidiyor? E, son günlerde neler yaptın bakalım anlat. Havalar nasıl? Çoluk çocuk nasıl?
Kann nicht behaupten, dass ich diesen Eiterkittel am Arsch des Commonwealths vermissen werde.
Aufgepasst!
Aferin lan.
Ich habe mal gesehen, wie ein Blutkäfer mit einem Brahmin
Tek hedef.
Keine Sorge,
Tek atış.
abgehauen ist.
Jude. Bleib einfach bei mir.
Ich schwör's dir.
Es wird alles gut.
Oh.
Okay.
Zırhı burada bırakayım mı yoksa? Lan çok yavaş yürüyorsunuz be.
<laughs> Sieh mal einer an. Ich glaube, ich habe gerade mein neues Feriendomizil entdeckt.
Deine Vorstellung vom Paradies, was, Sturgis? Könnte gutes Zeug drin sein.
Lan oğlum sanki gezmeye gidiyorsunuz ha.
Aber gehen wir zuerst nach Sanctuary.
İnsan biraz acele eder.
Ich glaube, es ist nicht mehr weit.
Enerjim kalmadı. Enerjim hadi. Mecbur benim evim karşısındaki e, şeye vermem lazım. Bu zırhı. Oraya yerleştirmem lazım. Orada da askı var. Vinçe benzer iki kollu e, şey gördünüz ya arkadaşlar. Or- oraya asılıyor bu zırh.
Adamlar gelmiyor ki. Ulan sizi bekleyeceğime. Zırhın enerjisi bitiyor. Gel Karabaş, biz gidelim gel. Gel Karabaş gel. Ulan ses mi duydum buradan? Sen misin yoksa Kakvors? Ha şurada, buraya asabiliyoruz. E niye vinç'i asmadı? Vinç'i asmıyor, Allah Allah. Herhalde yeni bir şey yaptığımız zaman asıyor. Biz şimdi şeye bakalım. Üf lan üf üf. Koşamıyoruz daha. O sağlığımız da bayağı düşmüş ha. Üf. Hemen sağlığımızı ee, bir dakika. Ee, du, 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 du. Şunu ye. Şu radyasyon veriyor. Jet olmaz. Uuu, bayağı radyasyonumuz arttı. Bize şimdi ne, ne lazımdı? Medex miydi? Yok. Radaway. Ha şöyle. Ee, şu şu. Durumumuz iyi, güzel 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 güzel. Enerjimizi falan doldurduk.
Ha, bak şimdi koşabiliyoruz da. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik.
Ich bin froh, dass du beschlossen hast, mit uns zu kommen.
Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ich hätte gleich auf Mama Murphy hören sollen.
Like basmayı, yorum yazmayı, videoları paylaşmayı ve de abone olmayı unutmayınız lütfen.
Sie hat uns ein recht nettes Plätzchen gefunden. Ich glaube, wir könnten uns hier niederlassen. Es zu einem Ort machen, der den Namen Zuhause verdient hat.
Bir sonraki bölümde veya bir başka Let's Play'de görüşme dileğiyle.
Was meinst du?
Hepinize hoşça kalın.
Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone, biletleri cebimde, ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı. Aboneyim abone.